Üstünde de iki yüzün üstüne doğru bir hareketlilik gelebileceği kanaatindeyim.
Emlak Konut G Y O.
on liranın altında emlak hep bir reaksiyon gösteriyor. Yine aynı hareketi yapmaya başladı. Ee, normalde bu iş modeliyle ben emlak konutun önce on üçler sonra da on sekizlere doğru bir hareketlenme yapacağını düşünüyordum ki elindeki en önemli doneleri kaybetti emlak konut. O elindeki önemli doneleri kaybettikçe e, burada da tabii ki kağıt üzerinde baskı oldu. Eskiden ilk tercihim olan kağıttı. Şimdi ilk tercihim halinde değil. Ama şunu yapabilirim. Yani gene de emlak konut böyle e, yabana atılacak halde değil. on yirminin üzerine atabilirse tekrar bir hareketlilik ya da dokuz kırklara doğru geri çekilip burayı tutarsa e, bir hareketlilik yapabilirim. Hani gene bir hamle yapabilirim ama gayrimenkul yatırım ortaklıklarında emlak yerine torunlar tercihim olur. Emlak da taşımak istiyorsanız dokuzun, e, dokuz civarları maliyetse denenebilecek yerde. on yirminin üzerine atarsa yalnız kar alacak yerleri tekrar tekrar konuşuruz. Bence hala kağıt eğer o Fikirtepe hikayesinde bilançoya yazmaya başlarsa on sekiz hedefiyle iki bin yirmi beşte konuşacağız. Ama o ivmeyi bir kaybetti. O gün bugündür de onun acısını yaşatıyoruz. O yüzden ilk